Evet arkadaşlar, bugün Trabzon hamsisinin kartına bakacağız. Şimdi bakalım Trabzon hamsisinin hızı kaçmış. Yani idare eder. İlerleyelim. Trabzon hamsisinin şutu seksen birmiş, yine idare eder. Bir daha çevirelim. Ve pası kırk yediymiş. Berbat. Bir daha çevirelim. Ve driblingi seksen sekiz, iyi. İlerleyelim, çevirelim. Defansı kırk bir. İlerleyelim. Fiziği güçlü bir şey olmak zorunda. Çevirdik. Ve yetmiş iki seksen ikilik Trabzonsporlu bir kart galiba. Evet. Bay bay.